Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi Sasa hissesinde son fiyat 135 kadar geldi. 21 günlük ortalama. Bunu kırdığı zaman nereye kadar inecek? Tabii ki 50 günlük ortalamaya kadar inecektir. Yani buraya kadar inmeden durulmaz. Yani ara tepkiler olsa bile buraya mutlaka değecektir 100'e doğru. O yüzden zaten sinyal, sat sinyali var. Süper trend sattı. Yani trend döndüğü için aşağı gelene kadar yeni alışlar için beklemekte fayda var. Çünkü şu an 21 günlük ortalamada yarınki tabanla beraber onu kırdı mı tabii ki tabanda da epey bir lot var. 10 milyon üzerinde. 50 günlük ortalamaya doğru gelecektir. Yani 100'e doğru gelecektir. O yüzden yeni Sasa'yı düşünenler için yüzü beklemelerinde fayda var. Yoksa zararları büyük olur. Yani Sasa'da trend şu anda zaten süper trend satta. Sell sat demek satta. O yüzden 21 günlük ortalamayı kırıyor yarın. 50 günlük ortalama 100. 100'e değecek yani. Çünkü kırdıktan sonra 21 günlük ortalamaya 50 günlük ortalamaya değmeden dönüş olmaz. Mutlaka 50 günlük ortalamaya değer. Çünkü trend negatiftir artık. Evet, yukarıdan alanlar için üzücü bir durum ama aşağıdan alanlar için problem yok. Yani kişi aşağılardan düşük fiyattan aldıysa karını alır çıkar rahat rahat. Daha sonra da karını alıp çıktıktan sonra da yüzü bekler tekrar giriş için. Çünkü 50 günlük ortalamaya değmesi lazım. Trend dönüşünün olması için. Hektaş'a bakalım arkadaşlar. Hektaş'ta da durum farklı değil. Hektaş'ta tabanda daha fazla lot var. Yani tabanda satışta bekleyen 30 milyon üzerinde lot vardı. Hektaş 37.40'ta kapattı. Yarın 21 günlük ortalamayı kırar. O da 50 günlük ortalama 28 28 27'lerde oraya kadar inecektir. Çünkü Hektaş'ta satış daha çok, satışta bekleyen lot sayısı daha fazla. O yüzden kârda olanın yukarıdan satıp aşağıyı beklemesi mantıklı. Yukarıdan alıcı oldu mu verip aşağıdan 28-27'yi beklemek mantıklı. Çünkü trend negatif sattı olduğu için tepki olsa bile tepkiden sonra tekrar aşağı doğru inecektir. Yani tepki. Yani şu anda fazla güçlü bir tepki de olmaz. Zayıf bir tepki olur.
Sonra tekrar gün içerisinde yani salı günü pek tepki olmaz da çarşamba belki ufak bir tepki olur. Ondan sonra tekrar aşağıya doğru gelmeye devam eder. Çünkü bunlar çok hızlı çıktı. Sasa ve Hektaş çok hızlı çıktığı için yani şeysiz hep kap boşluğu var. Destek bırakmadan çıktı, o yüzden geri dönüşler de bu şekilde hızlı oluyor. Yukarıda alanlar için üzücü bir durum. Kimisi belki 57'den aldı, 48'den aldı. Alıcı yok, çıkamıyorlar. 40'tan aldı. Hala düşmeye devam edecek. 28'e kadar düşer. Dolayısıyla aşağıdan alanlar için problem yok. Aşağıdan alanlar karını alıp ne yapacak? 28'lere inmesini bekleyecek tekrar almak için. Yoksa kardan da olurlar. Evet, genel durum bu. Sasa ve Hektaş trendler süper trend sata geçti. 50 günlük ortalamalara değmeden dönüş olmaz.